Herkese selam arkadaşlar. Bu kapının arkasında ne var onu göstereceğim size. İlk önce Praven Tüccarı zaten. Şöyle bir evi inceleyelim. Oraya hemen geleceğim. Burada alt kat var. Burayı daha önce görmüş müydünüz? Bunlar muhtemelen bira fıçısı falan herhalde. Var ile yani. Hemen. Hı hı, tekerlekler falan var işte. Ya oğlum özenerek yapmışlar ya şöyle. Güzel. Yani oyunda sadece burayı bir kere görüyorsun. Bir daha görmüyorsun. Ama yine de böyle özenmeler falan güzel. Mumu oraya koymuş, onu oraya koymuş. Hop. Hazır mısınız? Kapının arkasındaki yere geldik. Arkasında yine şey yapmışlar bak. Burada merdivenimiz var. Hop çıkıyorsun. Oğlum adamlar burayı yapmışlar lan. Burada boş bir oda var. Gördüğünüz gibi. Hı hı. Bu kapı neden kilitli acaba? Burada da bir boş bir oda daha var. Evet. Burada ne var? Burada merdiven var. Burada da aynı şekilde üç tane boş oda var. Oğlum bir dakika. Burası da aynen. Adamlar yine de yapmışlar yani. Yarım bırakmamışlar. Dışarıdan bakıldığında da şöyle gösteriyor da buranı niye bu kadar çok uzatmışlar? Üşenmişler sanırım. üç tane şöyle odamız var. Burası da böyle. Oğlum yine adamlar güzel yapmışlar lan. İşte buradaki yerde böyleydi. Siz daha önce burayı gördünüz mü? Ya da daha önce burayı girmeyi denediniz mi? Veya merak ettiniz mi? Aslında talimci yeteneği falan kassam. Mesela talimci dediğim şey. Bir dakika. Zıplıyor mu? Ona göre şey deneyeceğim. Hileyle çevikliğimi falan, atletizmimi arttıracağım. De, e, girmeye deneyelim mi? E, yeni oyun başla diyorum. Orayı zıplayarak denemeyi, e, girmeyi deneyeceğim. Tamam. Şöyle yap. Şöyle adımı yaz. Buradayken level verebiliyor muyum? Aa, level veremiyorum buradayken. O zaman oraya nasıl gireceğiz? Bir saniye. Yani tamam de. Svadya'dan başla tekrar. Bir saniye. Şimdi e, tamam. Bir dakika. Taraflar. Neyse. Şimdi o tüccar gelsin bak. Dur bir dakika. Buradan da bakalım. Şurada her zaman bir delik oluyor niyeyse. Onu çözemedim. Gerçekten de Svadya mı burası? Yoksa başka bir yer mi?
Oğlum sular falan var lan. Su mu bu gerçekten? Niye? Bir saniye. Şu an tüccar niye gelmiyor? Şu an oyunu durdurmadım ki ben. Şu an gelmesi lazım. Şu an hani bu modu açtığım zaman da N P C'ler hareket ediyor genelde. Ama buradayken hileyle öldürdüm. Tamam. O burada spamlanıyor. Okey. Burası gerçekten Swadea'nın şeyi değil ya. Şehri değil. Swadea'nın içi böyle değil normalde. Arka sokakları falan gene de yapmışlar. Aa bak geldi. Edit modu açık olduğu için şey böyle. Sana hiçbir şekilde müdahale edemiyorum. Evet. Şimdi buradayken şeyi falan açamıyor muyum? Ee, yeti Hah açtım lan. Süper. Bu arada C ile açtım. Hani merak eden olursa diye. Şunu bir maxla. Çeviklik ver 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 ver. Oğlum keşke makro tuşum olsaydı. Tak tak tak. Şimdi atletizm değil mi o şey? Koşma hızını yükseltir. Atletizm. Koşma hızını mı yükseltiyor? Çeviklik her puan boş silah öneri. Bir dakika. Atletizm. Zıplama hangisi? Zıplamada atletizmi. Yok. Oğlum harbi çok hızlandı lan karakter. Peki yavaş yürüme falan yok mu ya? Neyse dur bakayım. Lan zıplayamadım. Bir saniye. Aa buradan geçemiyorum sanırım. Böyle e, video fikir öneriniz varsa dostlar yorumlara yazabilirsiniz. Hani bu tür içerikleri sadece ben yapıyorum. O yüzden de emeğimin karşılığı olarak bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Buradan geçmiyor. Tamam. Ee, bununla konuşalım. Bir de bir yere bakmak istiyorum. Aa şeye de bakalım. Dur dur dur. Şelkala değil, Velkoan içiydi orası sanırım. Aynen aynen burası. Şurada ne var çok merak ediyorum ben. Hmm, böyle yapmışlar da bu, bura niye boşluk ya? Ama şey, yapı olarak hoş duruyor değil mi? Ben e, burayı çok merak ederdim. Okey. Aklımda bir yer daha var. Oraya da bakmak istiyorum. Bir dakika. Şu Ergolon köyüne bir bakabilir miyim lütfen? Köyün merkezine gir. Evet.
Bura değil ya. Geç burayı. Ha bir de size şurayı göstereyim. Bu köy olması lazım. Köy merkezine gir. Aynen. Bu köy değil mi? Ee, burada bir yerde e, deniz manzarası olması lazım. Bir dakika. Çık çık çık. Şurada değil mi? Aynen, deniz de görüyor burası. Bu köy de çok güzel ya. Böyle bazı yerler e, şey yapmaları çok hoşuma gidiyor benim. Özenmeleri. Burada bir kule var zaten. Burayı e, bir yayınımda gitmiştim. Evet. Orada bir şey yok da şu gemilerin orayı göstereceğim size. Şuraya kadar gidebiliyorsunuz atınızla. Şuraya gidemiyorsunuz ama. Gemiler de bayağı batmış ya. Bu keşke şöyle hızlı gidebilsem. Çok hoş olacak. Hmm, burası şey alan değil mi? Böyle şeyler benim hoşuma gidiyor ya. Oyundaki böyle detaylar. Aynen. Oyunu böyle e, incelemek için çok güzel bir şey aslında bu edit modu. Oyunun aslında gizemlerini falan da belki araştırabiliriz, inceleyebiliriz. Bu batmış bir de. Ama tam bir Viking gemisi değil mi? Şöyle bakınca. Aynen. Bura akşamları çok güzel duruyor. Akşamları gelin buraya. Deniz falan parlıyor gibi böyle masmavi oluyor. Ee, başka şöyle bir tane han vardı. Videonun konseptinden dışarı çıkmak istemiyorum da. Kuğudan mıydı ya? Ee, şeye bak bir de. Kurova bak hanına. Son olarak buraya da bakalım da. Yok yok tamam. Neyse tamam, uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın dostlar. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz, abone değilseniz de beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.